Peki Türkiye'de kadın nasıl kurtulacak?
Türkiye'deki kadının kurtuluşu devrim sorunu benim için. Ben kendi karımı bile kurtaramıyorum. Yani şu anlamda söylüyorum, yani biz bu kadar devrimciyiz, ilericiyiz. Normal olarak bazen öyle tavırlarımız oluyor ki teraziye koyduğun zaman gericiliğin ifadesi oluyor. Çünkü bu mesele kişisel bir mesele değil. Yani ben şunu söyleyemem kendime, ben işte e, Türkiye'de bu adamlar böyle böyledir, ben de ayrıyım. Hayır. Bende de o toplumdan gelmiş olmaktan dolayı bir yığın aksaklık var. Şu var ki ben bunun bilincindeyim ve düzeltmeye çalışıyorum. Adım adım değiştirmeye çalışıyorum. Karım da bana yardım ediyor bu konuda.
Kolay iş değil. Kadınlar ne yapabilir bu konuda?
Kadınların meseleyi sadece kadın erkek eşitliği, eşitsizliği açısından ele almaları değil de meseleyi sınıfsal kurtuluş açısından ele almaları bence şey. Öbür türlü Avrupa'daki hastalıklara düşülebilir. Avrupa'da mesela kadınlara özgürlük şeyi daha çok erkeklere özgürlük anlamına geliyor benim için. Var o üstünlük duygusu var erkeklerde hala üstün ırk, üstün ırk değil de üstün cinsiyet. O üstün cinsiyet olmanın getirdiği bazı alıncı keserli var. Hani kendine yontma şeyi var. Biz ne kadar eleştiriye tahammülüyüz falan dersek diyelim, işte dışımızdan gelen bazı eleştiriler karşısında doğru bile olsa çoğu zaman, ki düşündüğümüz zaman doğruluğunu daha iyi kavrayabiliyoruz. Baştan bir tepkiyle, bir eski alışkanlıkla bir tepkiyle bakıyoruz. Hani bizde bir laf vardı ya, neydi, saçı uzun, aklı kısa diye.
Aklı kısa.
Halbuki şeye inanıyorum, yani kadınların daha zeki olduklarına inanıyorum. Kadınların daha dayanıklı olduklarına inanıyorum. Kadınların daha fedakar ve e, şefkatli olduklarına inanıyorum.
Biraz geriye alabilir miyim? Gel buraya. Tamam, kağıt yapıştır, oldu. O tarafta bak, siyahlık var, görüyor musun? Orası. Oraya üç arkadaş koy, üç gardiyan arkadaş koy.
Türkiye'deki cezaevi şartlarını anlatıyorum. Fakat hiçbir zaman şey değil, yani bir Midnight Express'e cevap falan filan gibi bir şey değil. Çünkü bizim sorunumuz değil yani Midnight Express'e cevap vermek bizim sorunumuz değil. Üstelik Alan Parker de milliyetçi açıdan baktığını, ırkçı açıdan baktığının öz eleştirisini yaptı.
Yaptı, evet.
O da bizim için şey değil, sorun değil.
Irkçı tarafı olmasa kötü bir film olmayacak fakat ırkçı tarafı var.
Irkçı, evet, ırkçı. Yoksa anlattığı şeylerin bir kısmı doğru.
Filmin değerini düşüren o.
Doğru şeyler var yani. Özellikle işkence, cezaevlerindeki hayat şartlarının kötülüğü falan doğru şeyler.
Je regarde dans le scénario.
Oui, oui, oui.
Oui, hein, vue générale.
Oui, oui. Bunlar şey ama istersen bunlara bak.
Kürt sorunu Türkiye ve Orta Doğu'daki devrim sorununun bence kilit noktalarından biridir. Kürt sorunu bugüne kadar Türk solu açısından kuyruk bir sorun olarak göründü. Yani esas olarak olaya bakarken işte Türkiye'de biz devrim yapacağız. Devrim yaptıktan sonra da size bir siyasi hak bağışlayacağız. Halbuki Marksist şeyde olsun, literatürde olsun, devrimci demokratik literatürde olsun, bağışlanma diye bir şey söz konusu değildir. Kürt halkı kendi kaderini kendisi tayin edecektir. Eğer Türk solu daha